Ah. Tokyo'yu da bitirsek iyice ben kötü olmadan güzel olacak.
<laughs>
Arkadaş hiç anlamıyorsun ya valla.
Neyi?
Ya evden çıktım hiçbir şeyim yoktu. İş yerine bir gitti bana satayım.
Hmm.
Bir anda <laughs> salya sümüğe döndüm.
Belki, belki Covid almışsın olmuşsundur oğlum.
He, Covid'de salya sümük zaten.
Ee, o ilk başta öyle başlıyor.
Aynen. Öyle bir şey olsa on gün yatarım lan ne güzel.
<laughs> Artık on gün değil galiba. yedi gün mü? on gün mü?
Olsun biz bir tane şey haberleri çıktı ya adam. Ee, yüz kırk, dört yüz kusur gündür filan Covid.
Nasıl oluyor lan o?
Ee, araştır bak. on dört aydır mı ne adam Covid'miş. Çıktığı günden beri.
Covid maaş alıp iş- işten maaş alıp yatıyor mu?
Allah bilmiyorum neyden maaş alıp yatıyor da. Bizim misal de öyle olur artık. Bize bulaşırsa gitmez bizden.
Pezevenk iyileşmiyor mu hiç?
Yok iyileşmemiş. Hep sonuçlar şey çıkmış pozitif.
Allah Allah. Bence o adam bozuk ama o adam direkt koronanın kendisi.
Bence de o yaymıştır. O yüzden bitmiyor korona.
Bence vursunlar onu. Onu vursunlar ama. Bütün koronalar ölür o zaman.
Yani boş gene bir ara araştır bak. Geçenlerde haberde mi bir yerde gördüm ben de. Bak ke- kelleyi uçurduk hala yukarı kalkacağım diye uğraşıyorum.
Hadi aman.
Oğlum kafasızsın lan kafasızsın.
Ulan arabanın şeyine bile sıkıyorum aynasını.
Silah alalım.
Komutanlık var. Bir cisim yaklaşıyor.
Evet arkandan hem de. Şeyler baksana kırmızı kutular güzel silahlar çıkıyor.
Kırmızı kutular.
Bombalar çıkıyor şeyler çıkıyor.
Bura bura gidiyor.
Helikopter geliyor. Geçiyor helikopterler geçiyor.
Zaten ancak gezerler helikopterle anasını satayım. Kim havada ateş etmezdim.
Ya öyle işte helikopterleri de düşürüyorlar. Filmde hatırlamıyorum helikopteri düşürüyordu.
Ama öyle yaklaşırsan düşürürler.
Dur lan.
<laughs> Götten itikledi onu. <laughs> Don't shoot me.
Mermiye kafa atıyorlar.
Bring 'em on!
Ha dayı oğlu kalktır sen beni.
Ölüm numarası yapıyor. İbniye bak yatmış yere.
Ha baba. İyi tamam. Baş bu da arayacak zaman.
Uhu! Geliyorlar.
Yardır yardır geliyorum ben de. Sen gide koy. Sen gide koy, ben geliyorum arkadan.
Tamam.
Ne yapıyor lan bak yandan dayıyorlar oğlum otobüse.
Ben de bu taraftaki temizliyorum da diğer taraf artık
Ne oluyor lan arkada? Otobüse yandan dayıyorlardı vallahi.
ayarlar.
Escort deyince hemen dayamaya başladı zombiler öyle.
I, ne oldu? Yandın mı azıcık? Lan yanıyorum lan.
Ben de gittim bir saniye.
Oğlum kime dayıyorlar? Ya sana dayıyorlar.
Hold still. I won't tell
Geldim.
Bring that screamer down!
Daha durdum otobüs.
Ayı dondu lan.
Oğlum daha ilerlemesi lazım la. Dur kalktır biraz daha. Ha. Tamam. Şu puştu vuralım hemen. Nerede o? Topuklarına sıktım onun.
I got the loud one! Cover me, I'm reloading! Rescue leader, why did you stop?
Oğlum şurada şey var. Sarı kutuyu niye almadın?
Bir taneyi kurdum.
O, otomatik galiba o sarı.
Otobüs ilerlemiyordu. Otobüsü ilerlettim.
We'll get them lowered. It's done!
Yasin sağdakine sen geç, solda diyor.
Bu tarafta.
O tarafa kurmuyor.
Bu taraftan gelecekler diye biliyorum ya.
Be very quiet.
Tamam kanka. Aynen sen ona geç ben buna geçeyim. Geleni tarayalım.
It's too much noise!
Bu taraf geliyor. Bir dakika şuna ha, şuna basacağız.
We are not getting out of here without a fight.
Belli bir süre veriyor. Eğer direkt gidip E'ye basarsan
Evet.
yardırıp gelecekler zaten şimdi.
Don't count me out yet.
Bakın gelsin.
They should be running for me!
Mermiye kafa atıyorlar.
Bitmek üzere. Bitti.
Lan biri bana yaklaşıyor. Hey.
Someone kill that Rico!
Uhu, ne kalabalık.
O otobüse gidiyorlar ha direkt.
Ama otobüs için önce beni geçmeniz lazım.
Hala geliyorlar mı lan? Geliyor.
Bring 'em on!
Tamam bitti. Oo, bak gelene bak.
You see that infected?
Tükürmeye geliyor suratımıza.
Did you ever see anything like that?
<laughs>
Tam bir tükürükçü ya.
Killed anything before today. They're coming in!
Yine helikopterler geçiyor.
Reloading!
Yürü devam.
Command, this is checkpoint six. I have the last bus passing through on final approach.
Yürü yürü.
Geliyorlar mı?
Valla gelen giden yok. Buraya soktuk.
Command, this is Team four. We'll cover the western gate. Can you hold a few minutes?
Escort. Escort yapıştı.
Go, rescue leader! Don't stop that bus for anything!
Var mı güzel bir silah?
I can make this work. Changing ammo!
Ne oluyor lan?
Valla güzel bir şeye benziyor.
Aa!
Ne oldu lan?
Lan kodum oğlu. Havada vurdum onu, üstüme atladı. Böyle tam. Kanka fareler var şu ileride.
Bombalarını bombalarını falan fulle.
Fareler var ha.
Nerede?
Altta.
Cover Me, I'm reloading!
Artık yoklar.
Infected sighted!
Sürmeye geliyor. Oo, bak.
Vurdum vurdum. Vurdum Skype'ı. Çı çağrıkçıyı.
Ulan bir kere çağırdı be.
Sorma ya. Başka bağıran da mı var?
There!
Hayır bu zombiler bildiğin terörist lan. Canlı bomba olarak geliyorlar. O bomba atar var burada bak. Gel gel.
Ha. Nerede? Tosun geliyor.
Burada bomba atar var. Al istersen onu.
That's one of the gates! Let's get over there!
Orayı bir şey yapalım.
Mermi değişebildin mi buralarda?
Barbed wire in position.
Bomba atar da mı?
Yok, normal mermi.
Command, this is Team four. We reached the gate area.
Mermi yeri var mı?
Var olması lazım. Şey yap. Önce sarı kutuları bul.
Burada bir şey var. Sarı kutu.
Bir dakika otuz saniye verdi bak ona göre.
Şuraya kuruluyor galiba. Ne o? Buraya duvar mı çekiyorum? Aynen. Buradan gelemesinler diye tel örgü çektim Yasin. Mermi yeri nerede?
I got an auto turret running!
Yukarıda olacak. Bu iki tarafa lazer bakıyor güzel.
Hani yukarıda.
Gel burada mermi yeri. Testere var, şey var.
Bu arkadan geliyor.
Cover me, I'm reloading! I see one hiding!
Bak bu kapı kapanıyor. kırk saniye kaldı.
Üste mi çıkmıştık? Şu üste çıkmıştık değil mi?
Aynen oraya çıktık. Orada da mermi yeri var.
Orada da var mermi. Evet evet.
Şimdi iki kapı birden var. Bak onun öbür tarafında da var. Şimdi havan nereye atıyor?
Tamam sıkıntı yok kanka.
Şuraya atıyor.
Burayı ben tutarım. Biri sende biri bende adamların, tamamdır. Geliyorlar mı?
Daha başlamadı. yirmi saniyesi var. Başlatam dur.
Başlat. Ben başlatırım dur.
Quiet here.
Evet.
Sen git lan Kamil.
Bu taraftan gelirlerse
Do not let them through!
Ne taraftan geliyorlar?
bu taraftan değil, yandan geliyorlar. Şuradan geliyorlar.
Evet tamam oraya bakıyorum ben şu an.
Görüyor musun? Havan var mı o tarafa bakan?
Oho, çatıdan geliyorlar. Çatıdan geliyorlar.
Nereye bakıyor?
Arkamda ses var Yasin. Benim arkama bak.
Arkamda değil, aşağıdan geliyor.
Benim silah o tarafa dönmüyor, haberin olsun. Şu adamları korursak bunlar da bize yardım eder ha. Bunlar ölü olur. Bunları öldürtmeyelim.
Burada da şey varmış.
I found a defense kit.
Hel varmış.
Bakın.
Bir dakika veriyor orayı şey yapmamız için.
Kapı kapı. Kapı kapı beni yatırdılar. Lan beni yatırdılar.
Geliyor. Nasıl yatmayı başardın?
Kanka hemen yatırdılar bizi. Çok kalabalık dediler. Ölüyor.
I'm gonna get you out of this.
Aman kapı.
Silahları şey yap, aktif hale getir. Öbür, öbür kapı.
Bir dakika. Arkadan şuraya çıkıp can dolu. Oğlum bekletme, hemen başlattın mı?
Ben başlatmadım ki, kendisi şey oldu.
Oo.
The big one is down.
Oh. Süresine bereket o ne? Bak adamlarımız öldü şurada üç dört kişi.
Diğer kapı, diğer kapı, diğer kapıya hani bakıyordun.
Hangi diğer kapı lan? Benim diğer kapı dediğin neresi? Burası mı? Evet tamam tamam. Geçtim.
Öbürküsüne yükleniyor, öbürküsüne yükleniyor lan.
Tamam ben buraya bakıyorum. Buradaki adam kalmadı. Geliyorum oraya. Şu adamları kaldırıyorum.
O taraf bittiyse şey yap, bu tarafa, bu tarafa mermi bitti. Mermi almam lazım.
Tamam. Al al.
I've got a heavy weapon.
Ya bir durun. Ama aşağı düştüm.
on sekiz saniyesi kaldı.
Oh.
on bir saniye, şuraya gir, şuraya, şurayı.
Koru, koru, kanka, koru, mermi bitti. Tamam. Oh.
Uzak koyayım ya, bu ne ya?
Somebody get on gate two!
Öbür kapı sanırım. Ben öldüm. Tut beni.
Ölme. Geliyorum geliyorum. Tam adam kaldırıyor seni. Ben gidiyorum diğer kapıya.
Tamam git. Çabuk oraya, oraya savun. Oraya şey yapıyorlar.
The screamer is calling in more!
Çağırıyor bak, adam çağırıyor.
Aga iki yere bakamam.
Geliyor.
Arkamdan bana vuruyorlar. Yasin çabuk gel. Ben buraya buraya bakamam.
Bring 'em on!
Ha, tar onunla.
Vurdum şeyi tamam. Çığlık atan kavatı.
Vur, vurduysan sonra. Bak yine çağırıp atıyor.
Ne oluyor?
Ölmemiş oğlum o adam orada.
Adamın öldü ya. Bir kalkıyor bir yatıyor.
Fake atıyor sana.
Oh. Oh. İmanım gevredi ya.
Ulan son beş saniye kala şey yaptık zaten.
Allah o bombalar olmasa nane yiyecektik.
Roger that, rescue leader.
Son beş saniye kala. Öbür türlü sil baştan. Baştan başlamak gerek.
Oh yoruldum be. İpnelere bak, tara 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 bitmiyorlar.
Bayağı da taradık ha. Şimdi Tokyo'nun birincisi bitti. Değil mi? Aynen.